İyi akşamlar sevgili öğrencilerim. Umarım güzel bir okul günü geçirmişsinizdir. Sağlık, sıhhatinizde herhangi bir sorun yoktur. Her şey sizin için iyi gidiyordur. Yaklaşık bir haftalık süre içerisinde İngilizce ortak yazılı sınavlarımız olacağız. 6. sınıf örnek soru kitapçığı üzerinden sınav tekrarımızı hızlı bir şekilde yapmak için başlayalım. Birinci soruya bakıyorum. Look at the visual below and write a short text including all the information on it. Look at the visual below, görsele bakmamızı istiyor zaten. Asıl kısım write a short text, yani kısa bir metin yazacağız buradaki bilgileri kullanarak. Including all the information on it, all the information yani bütün bilgiler, üzerindeki bütün bilgiler. Hani böyle bir şeyle karşılaştığınızda name, surname, isim, soyad başlayarak sırayla bütün bilgileri tek tek yazın alttaki metne ve oluşturun. Zaten bir eksiğiniz olmayacaktır. Şöyle başlayalım. Metin zaten Mustafa Kemal Atatürk hakkında. His name is Kemal and surname is Atatürk. Yani soyad şeklinde ayrıştırmanıza da gerek yok. He is Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk de diyebilirsiniz. And he was born on the 4th of January, 4 Ocak'ta doğmuş. 1881, 1881 diyoruz. He was born in Salonika, yani Selanik. Aslında şöyle parantez içerisinde de yazalım. He was born in Selanik, Selanik'te doğmuş. His occupation, mesleği, işi, uğraşı, gücü diyebiliriz bu şekilde ya da farklı bir cümle de vereceğim. His occupation is being a soldier. Mesleği bir asker olmaktı demişiz. Kesme işaretiyle alternatif cümleyi kuruyorum. He was a soldier. O bir askerdi şeklinde de cümleyi tamamladım. İkisi de doğru alternatiftir. His occupation hatta was geçmişte olduğu için was being a soldier şeklinde tamamlamış olduk, bulunduk. Bütün bilgiler kullanıldı. İkinci soruya geçelim. Çok güzel bir soru. Pie chart, pasta dilimi şeklinde. Yukarıdaki kısmı çok fazla okumamıza gerek yok. Zaten verilen bilgileri tanımlıyor aslında. Pie chart, hemen bunun açıklamasına bakıyoruz. Yani buradaki şey neyi temsil ediyor? Bunu bileceğim. Weekend activities, yani hafta sonu aktiviteleri, egzersizleri diye de çevirebilirsiniz. Hafta sonu yapılan aktiviteleri temsil ediyormuş bu. 20 students, 20 tanesi, 20 öğrenci visited their relatives, akraba ziyareti yapmış. Most of the students, öğrencilerin çoğu did gardening, bahçecilik, bahçıvanlık, sebze meyve yetiştiriciliğiyle uğraşmışlar. 10 students, sadece 10 öğrenci spent time at home, evde vakit geçirmişler.
O zaman ben buraya bakıyorum ki pasta diliminde en büyük yüzdelik dilim mavi için, değil mi? Mavi ve yandan çizgilerle verilmiş. Most of the students, en çok öğrencilerde gardening yani bahçecilik işlerini uyguladıkları için mavi kısma gardening yani bahçecilik gelecektir, değil mi? Yani sayıyı temsil ediyor bu. Most, çoğu bu olduğu için gardening de buraya yazılır. Yeşil olan ikinci en büyük. İkinci en büyük 20 yani 20 kişidir. En küçük olan da 10 yani 10 kişidir. 20 kişinin yaptığı şey visited their relatives, visit relatives, akraba ziyareti etmek şeklinde yazabilirim buraya. Sıkıntı değil. Sadece 10 kişi, kalan kısımlar ise spend time at home, spending time at home, evde vakit geçirmek şeklinde tamamlamış oldum. Çok güzel bir soru. Bu tarz sorulara mutlaka çalışın. Farklı grafiklerde hem matematik bilgileri ölçüyor, sayıların bilgisini detaylı, yoğun bir şekilde ölçen bir soru karşımızda mevcut. Sizler de bu tarz sorular kendiniz yazıp çözebilirsiniz. Geçtik. Klasik bir tablo sorusu üzerinden yorumlama. Look at the table, tabloya bakın and answer the questions ve soruları cevaplayın. Bizden istenilen şey bu. Sorular üzerinden gidiyorum. Her zamanki gibi bütün bilgileri işlememize, okumamıza, yorumlamamıza gerek yok. Who went to the cinema on Saturday? Who zaten kimdi? Ve aynı zamanda went kullandığımız için, yani go'nun ikinci hali went olduğu için geçmişte yapıldığını söylüyor bize. Zaten ikinci dönem konularımızdan en çok ilgilendiğimiz kısım simple past tense, geçmiş zaman yapısıydı. Basit bir şekilde sadece fiilimizin birinci değil ikinci past form, geçmiş halini kullanıyorduk. Go düzensiz bir fiil olduğu için ed almıyor, went şeklinde çevriliyordu. Sinemaya kim gitmiş? On Saturday, cumartesi günü. Saturday bakıyorum. Sinemayla Gloria ve Lily eşleşiyor, değil mi? O zaman yazıyorum, geliyorum buraya. İsimlerinden başlayarak Gloria and Lily. Bu kısa bir cevap olabilir. Ancak cümleyi uzatmak istersek parantez içerisinde opsiyonel, isteğe bağlı diye yazıyorum bunu. They aslında, değil mi bu? İkisi için they kullanabiliriz. Onlar iki kişi. Went to the cinema on Saturday. Sinemaya cumartesi günü gittiler diye cümleyi tamamlıyorum. Fark ettiyseniz yukarıdaki cümle who'dan sonra cevap ile aynı. Zaten İngilizce'deki soru kalıpları bu şekilde kurulur. Hani onlar sinemaya gitmişler midir ya da kim gitmiştir şeklinde sorduğu için soruyla cevaptaki cümlelerin birbirine benzer olması normaldir. When did Gloria go to library? Gloria ne zaman kütüphaneye gitmiş? Hemen buluyoruz. Gloria zaten kütüphaneye Sunday, pazar günü giden tek kişi. Sunday cevabımız Sunday, değil mi? En kısa cevap Sunday, pazar günü.
Ya da she, Gloria, ya Gloria ya da o şeklinde sesleneceğim. Went to the library on Sunday. Kütüphaneye gitmiştir pazar günü şeklinde uzun cümlede yapabilirim. Kısa cevabım Sunday. What did Lily do on Sunday? Spesifik, yani özel bir şekilde Lily'ye soruyor. Lily pazar günü ne yapmıştır? Soru kalıplarını öğreniyoruz, değil mi? Ne zaman, kim ve ne şeklinde. Lily'nin pazar günü aktivitesini çözüyoruz. İki tane egzersiz yapmış, değil mi? Playground, yani oyun bahçesinde oynamak ve shopping, alışveriş, markete gitmek, buy some groceries diyeceğiz. Lily ya da she played, play düzenli bir fiil, sadece ed alarak ikinci formuna, past, geçmiş haline dönüştü. She played at the playground. Oyun bahçesinde oynadı. And she did shopping. Alışverişte yaptı. On Sunday şeklinde cümleyi tamamladım. Ya da kısa cevap olarak played at the playground, did shopping, bought some groceries gibi cevaplar uygun olurdu. Denizli şıkkı yes and no sorusu. Çünkü what ya da H ile başlayan what, where, when, which gibi 5N 1K sorularından hiçbirisi yok. Did, yani yaptı mı yapmadı mı bunu soruyor bize. Did Gloria play at the playground on Sunday? Gloria'ya bakıyorum. Playground, oyun bahçesinde oynamış mı? Oynamamış. O zaman no, she didn't, yardımcım did ile kısa cevabımı verebiliyorum. Ya da uzatarak she did not play at the playground on Sunday. Hayır, oyun bahçesinde oynamadı pazar günü şeklinde cümleyi de tamamlayabilirim. Hemen diğer soruya geçtik. Look at the visual, görsellere bak. And write down, ve yaz, not al, yani cevabı nasıl vereceğimizi istiyor. At least three sentences. En az 3 cümle. At most en fazla, at least en az. About what Sam did last weekend. Tamam, Sam ile alakalı 3 tane cümle kuracağız. Burada 6 aktivite olduğu için biz bunların hepsini verelim. Bu şekilde fiil ve cümle egzersizi de yapmış olursunuz. Sizler de diğer seçenekleri görmüş olursunuz. Bir diyelim. One. He listened to music on Saturday. Cumartesi günü müzik dinlemiş, değil mi? Kulaklıkla, headphone vesaire detayını da verebilirsiniz ama şart değil. Saturday, cumartesi gününden devam edelim. He played at the playground ya da park diyelim. Played at the park on Saturday. Cumartesi günü parkta oynamış. Also he read. Bakın, read okumak birinci hali. Read ise ikinci hali. Yazılışlar aynı okumanın birinci ve ikinci halinde ama arada okunuş farkı var. Read birinci hali, red kırmızı gibi olan ikinci hali. He read a book on Saturday. Cumartesi günü yine kitap okumuş. 4. Zaten şu an 3 tanesi cevap için yeterli oldu. 4'ten biz yine devam edelim. He went to cinema. Aslında sinemada değil, değil mi? Bir film izliyor sadece. He watched, izledi düzenli. A movie on Sunday. Cumartesi günü bir film izlemiş. Hatta televizyon izlemiş diyebilirsiniz. Çünkü film mi dizi mi tam emin değiliz. Sıkıntı değil. Yukarıdaki cevapta yaptığımız gibi biz buna farklı bir cümle kuralım. Did shopping, alışveriş yaptı demeyelim. Yukarıda demiştik zaten. Farklı örneğini gösterelim. He bought some groceries. Yani bazı market alışverişi şeyleri yapmış. İhtiyaçlarını almış, satın almış diyoruz. Buy yani satın almak fiilinin ikinci halidir. Bought düzensiz, farklılaşıyor. Bunları çok güzel çalışmamız lazım. On Sunday şeklinde tamamladık. 6. He played football. Futbolun diğer bir ismi soccer'dı. He played football or soccer. Futbol ya da soccer oynadı. On Sunday şeklinde cümlemi tamamlamış oldum. Hemen diğer soruya geçiyoruz vakit kaybetmeden. Altıncı sorumuz var mı? Var. Evet. 5. Read the poem. Şiiri oku. And answer the questions. Ve soruları cevapla. Cevaplamamızı istiyor bizden, değil mi? Hemen soruyu inceleyelim. Şöyle bir bakıyoruz soruya. A sorusu: What kind of pollution? What kind, what type? Yani ne çeşit, ne tür bir kirlilik, pollution is the poem about? Yani ne tarz bir kirliliğe karşı yazılmış bir şiir diyor bize. Hemen şiiri kısaca okuyalım. In a city so busy with buildings so tall, it's hard to breathe at all. Cars and factories giving out smoke, living our world all dirty and broke. Let's all be careful and try to be wise. Reduce, reuse, and recycle. That's the advice. Let's work together, make our world pure for a cleaner, healthier future. That's for sure. Cars, arabalar ve factories, fabrikalar, smoke, gazdan, dumandan bahsettiği için ve breathe, nefes almaktan da bahsettiği için bu air pollution olması lazım. Hava kirliliği ile alakalı mesele, değil mi? Ya da uzun bir cümle olarak ne yazacağız? It ya da poem, o ya da şiir is about air pollution. Hava kirliliği hakkındadır şeklinde cümleyi tamamlamış oldum. İkinciye bakıyorum. What should, öneri, tavsiye, ne yapmalılara dair buna soru soruyor. What should people do to prevent, önlemek, the environmental problem according to the poem? Şiire göre ne yapmalılar ki önlensin bu? Bunun önüne nasıl geçebilirler?
En önemli tavsiyelerden bir tanesi ikinci metinde geçiyor. Let's all be careful, dikkatli olalım. Try to be wise, akıllı olalım. Reduce, reuse and recycle. Yani atıklarımızı azaltacağız, geri kullanacağız ve tekrardan tekrardan geri dönüştüreceğiz bunları. People, insanlar, should reduce, reuse, 3 R's, 3R kuralı diyoruz buna. And recycle to prevent air pollution. Hava kirliliğini önlemek için bu reduce, reuse ve recycle metodunu hayat stilini, standardına sahip olmalılar ve bunu her zaman uygulamalılar diyoruz. That's the advice. Tavsiye budur. Bakın, açıkça da belirtmiş. That's the advice. Tavsiye budur diyor. Advice should ile alakalı. Hemen geçelim. Complete the sentences, cümleleri tamamla, according to the visuals, görsellere göre. Save world, dünyayı kurtar demiş zaten. Otobüs gösterdiği için you should use public transportation. Public yani halka açık, bir kamu toplu taşıma alanıdır. Özel, herkesin ayrı bir araç sahibi olması değil, genel olarak ortak bir aracın çok sayıda insanı taşıması, getirmesi ve götürmesi olarak adlandırılabilir. You should use public transportation. Toplu taşıma kullanmalısın. You should plant trees. Ağaç ekmelisin, dikmelisin. You should not, she's brushing, yani dişlerini fırçalıyor. Tabii ki de dişlerini fırçalamamalısın ya da diş macunu kullanmamalısın gibi bir mesele değil. Zararlı olanları kullanmayacaksın elbette. Ancak buradaki mesele kendisi dişlerini fırçalıyor ama su boş yere açık. You should not waste water. Suyu israf etmemelisin. Boşa harcamamalısın, tüketmemelisin. Ve you should not throw your litter on the ground. Çöpünü yere atmamalısın. You should not throw it away. You should drop them in the trash can. Yani çöp kutusuna, tenekesine atman gerekiyor, değil mi? You should not throw your litter on the ground şeklinde çöpünü yere atmamalısın. Cevabını verdik ve geçtik. Şu an bu birinci örnek senaryo metnimizdi. Aslında zaten sizlerde 5 ya da 6 sorudan oluşan bir sınav. Cevapları kendi soruları içerisinde çokça cevap bulunabilir ama temel olarak 5-6 soru teması üzerinden ilerliyorduk yazılı sınavlarımızda da. Birinci örnek soru kitapçığı bu kadardı. 6 soruluk. İkincisi daha farklı, biraz daha zorlayıcı olabilir. Burada bir mola verin.
Anlattığımız yerleri not aldıysanız notlarınızı kontrol edin. Not almadıysanız kısaca bir notlar ve tekrarlar oluşturmaya çalışın. Mesela should'lu cümle kurduk. Siz de should'lu cümlelerle öneri, tavsiye vermek amaçlı bazı tavsiyeler verin. Dünyayı korumak, çevreyi korumakla alakalı ya da diğer egzersizlerde yaptığımız gibi geçmiş zamanda cümle kurmaya çalışın. Bazı what, where, when, which gibi soru kalıplarını tekrar edin. Ondan sonra hep birlikte ikinci sınava geçiyoruz. Evet, ikinci örnek senaryomuz gördüğünüz şekilde. Write down what, birinci soru. Write down what Luna did on her winter holiday according to the visuals. Kış tatilinde Luna'nın neler yaptığını görsellere, resimlere göre yazmamızı istiyor. Write down kalıbını kesinlikle öğrenin. Write down, yaz. Hatta aşağıya yaz gibi çevrilebilir. Aslında bizden direkt normal not şeklinde cevaplamamızı istiyor. Türkçe'ye çevirisi kısa bir şekilde budur. Bakalım. She played, aslında she threw, fırlattı değil mi? She played snowball. Kar topu oynamış değil mi? Kar topu fırlatmış. She threw snowball. Kar topu fırlattı da diyebiliriz. And she bir kardan adam yapmış. Biz bunu build, yani inşa etmek kelimesiyle kullanıyoruz. Ancak build'in ikinci hali düzensizdir. Ed takısı almaz. D, T'ye dönüşür. She built a snowman. Bir kardan adam inşa etti gibi kullanıyoruz ama biz yaptı olarak çeviriyoruz Türkçe. She built a snowman. Build normalde inşa etmektir asıl anlamı. And she skied on her winter holiday. Uzun da cümlemizi de kurmuş olduk burada. Kış tatilinde kayak yaptı, kaydı, kızak yaptı diyoruz. And she also read a book değil mi? She read a book. Bir kitapta okumuş. Bu şekilde cümleleri tamamladık. Simple past tense, geçmiş zaman fiillerin ikinci halini kullanıyoruz bu kısımda. İkinci soruya baktık. Read the text and write down book types into the correct places. Çok güzel bir soru. Biraz bulmaca gibi. Write down yazmamızı istiyor. Neyi? Book types, kitap türlerini into the correct places, doğru yerlere, mekanlara. Bakalım, hemen inceliyoruz. Bob was at the library yesterday. Kütüphanedeymiş dün and prepared a visual to remember the places of the books. Kitapların yerlerini hatırlamak için bir görsel aşağıdaki kısmı hazırlamış. Güzel. According to his visual, the magazines were between. Bakın. Between kullanıldığında zaten arasında, yanında diyoruz değil mi? Ne olacak? Yan yana, yatay olan satırlardan birisinde olacak. Zaten buradan da anlıyoruz. Short stories and science book. Fen, bilim kitapları ve kısa hikayelerin arasındaymış. O zaman ikinci kısımda magazines ortaya, in between arasına geliyor yani. Neyin? Science books Ve short stories, kısa hikayelerin ve film, fen bilim kitaplarının. Peki, devam. The history books were under the science books. Tarih kitapları science books yani fen kitaplarının aşağısındaymış. Zaten tek yer burası vardı. Altına koyduk. Mesela bu tarz cümlelerde başta olan kitap ya da kişi, kelime, özne o konumu uygulamış oluyor. Mesela under demiş. Aşağıda olan şey başta kullandığımız history books yani hikaye kitapları altta olacak. Tarih kitapları düzeltelim. History, tarih. The literature books were over. Bakın over yukarıda, üstünde, üstünde yukarıda olan ne? Literature yani edebiyat kitapları. Neyin? Magazine. Tamam. Literature buraya yazıyorum. Hatta books şeklinde de tamamlayalım. Edebiyat kitapları. The poetry books were near. Yakınında, dibindeymiş. Neyin? Literature books. Edebiyat kitaplarının yanındaymış. Poetry yani şiir kitapları bu şekilde yazmış olduk. The geography books were near the novels. Coğrafya kitapları ise near the novels yani romanların yanındaymış. And under the short stories ve aynı zamanda kısa hikayelerin de altındaymış. Hem iki yönlü, hem yanından hem de altından şeklinde iki yönlü sağlamamızı da yaptık. Buraya yazıyorum. Geography books şeklinde cümlemi tamamlamış oldum coğrafya kitapları ile. Geçtik. Asya couldn't find her cat Summer yesterday. Asya kedisi Summer'ı, yani Yaz ismini vermişler kedi, bulamamış dün. And she looked for her cat. Ve kedisi için bakınmış, aranmış. Look at the visuals and write down where Summer was yesterday. Summer'ın nerede olduğunu cümlelere bakarak tamamlıyoruz. Çok güzel, mantıklı bir etkinlik karşımızda. Summer was on the box, kutu üzerindeydi ya da over, kutu üzerindeydi şeklinde iki alternatif ile kullanıyorum. Summer was next to the box yani kutunun yanındaydı, dibindeydi, bitişiğindeydi. Summer was under the box, kutunun altındaydı, aşağısındaydı. Summer was behind the box, kutunun arkasındaydı, arkasında bulunuyordu. And Summer was in front of yani önündeydi, karşısındaydı kutunun. Summer was in ya da inside the box, içerisindeydi şeklinde tamamladık. Zaten çok basit bir etkinlik. Hani bu etkinliği sizden yazılı sınavlarınızda öğretmenleriniz bütün cümleyi baştan yazmanızı isteyebilir. Mesela biz sadece on, over, next to, under, behind gibi place preposition'ları eklediğimiz için etkinlik soru daha hızlı ve kolay oldu. Ancak hepsini baştan yazmanız gerekseydi, mesela geçmiş zamanda olduğu için yesterday, Bir yerde bulunmanın was ya da were ile kullanıldığını ve he, she, it arasında bulunan summer'dan bahsettiğimiz it kelimesinin was ile kullanıldığını hatırlamanız ve bütün cümleyi sizin yazmanız gerekecekti. Ancak bunda da çok fazla sıkıntı yok. Sadece biraz daha fazla uğraştırıyor. Diğer soruya geçtik. Sophia will not be at home for a while. Evde bulunmayacak, olmayacak Sophia belli bir süre. She prepares a to-do list. Bir yapacaklar listesi hazırlamış. For his son, çocuğu için, and asks him to follow the instructions in the list before he leaves home. Çocuk evden çıkmadan önce bu listedeki önergeleri, yönergeleri, talimatları, sıralamayı uygulasın, yapsın, tamamlasın diyor, istiyor. Read those instructions and number the pictures. Bakın okuduk, okuduk, okuduk. Aslında normalde okumazdım ben bunları. Yine burada boşa okumuş gibi olduk. Zaten asıl soru şurada geliyor. Read those instructions. Burası bile soru değil. Sadece oku diyor. Zaten okuyacağız. Okumadan yapamayız. And number the pictures. Number yani sayıla. Numaralarını ver. 1, 2, 3 gibi. Pictures correctly. Tamam. Yani sırasına göre hangi etkinliğin hangisi olduğunu yazacağız, cevaplayacağız. Çok güzel. First, turn off the taps. Muslukları kapa. Birinci görsel. First birinci demekti, değil mi? Zaten sıralaması da o şekilde. Second, ikinci olarak close the windows and curtains. Perde ve pencereleri kapat. İki yazdık. Then unplug. Plug, fişe tak. Unplug, fişten çek. Electrical devices if you are not using them. Kullanmıyorsan elektrikten, fişten çek demiş elektrikli cihazları. Then sonra, bakın third değil, üçüncü değil bu. Karıştırmayın. Then sonra. Da after that de ondan sonra, bundan sonra demektir. Turn off the lights, ışıkları kapa. Four, dördüncü cümlemde buraya gelmiş. Finally, son olarak, yani final olarak diye de çevirebilirsiniz. En son olarak separate the garbage, çöpleri ayrıştır. E-waste, elektronik atık, glass, cam, paper, kağıt olarak hani çöplerin türleri var, değil mi? And throw it in the recycling bins ve geri dönüşüm kutularına at. Bu da 5, yani sonuncusu 5 dedik. Son sorumuz olması lazım. İkinci sınav 5 sorudan oluşuyor. Hemen şöyle hızlıca bir inceleyelim. 9. ünitemizle alakalı bu. Read the situations, durumları oku. Situation çok önemlidir. Aslında durum sorusu sormak, cevaplamak hem güzel, yaratıcı düşünceyi teşvik ediyor. Ve cevaplaması da gerçekten eğlenceli. Durum üzerinde hani bir durum oldu, şöyle şöyle oldu, sen o durumda ne söylerdin gibi cevaplar ya da sorular hem denemelerde LGS sınavınızda hem de yazılı sınavlarınızda karşılaşabilirsiniz. Konuşma sınavlarınızda da. And make some suggestions. Suggestion, advice.
Tavsiye, öneri gibi bir kelime gördüğümde hemen aklım should'a gidecek. Öneri, tavsiyeleri, suggestion, advice'ları should ile veriyordum, değil mi? To the people for being more eco-friendly. Daha çevre dostu olması için insanlara bazı should ile tavsiyeler vereceğiz. Bakalım. Richard isn't careful. Dikkatli değilmiş, umursamıyormuş. Neyi? About protecting the environment. Çevreyi korumakta çok fazla dikkatli değilmiş. Ne yapıyormuş? He always throws rubbish on the ground. Her zaman çöpleri on the ground, yani yere atıyormuş. Bakın, aslında burada size metin zaten verildiği için bir nevi hile, ipucu gibi bir yapı mevcut bulunuyor soruda. Siz bunu nasıl kullanabilirsiniz? Mesela dersiniz ki he should yapmalı, etmeli, throw. Zaten throw yukarıda yazıyor. Bakın, yukarıdaki cümlenin aynısını geçiriyorum şu an. Takip edin. He should throw atmalı. Rubbish on the ground değil, yere değil, trash can, çöp kutusuna ya da recycling bin ya da geri dönüşüm kutusuna, değil mi? Aslında ben sadece ne yaptım? Yere atmalıyı, yere atarı çöpe atmalı olarak çevirdim ve bu şekilde tavsiye vermiş oldum. Gayet basit. Daisy's office isn't far away. Daisy'nin ofisi uzakta değil, yakında. But she always drives to work. Her zaman işe arabayla gider, sürer. Bakın, yine burayı sorudaki kalıptan yola çıkarak kullanıyorum. İki farklı yön göstereceğim, alternatif göstereceğim sizlere. She should yapmamalı, değil mi? She should not drive to work. Aslında yukarıdaki cümleyi olumsuz yaparak da tavsiye verebilirsiniz. Aynı şekilde he should not throw rubbish on the ground. Yere çöp atmamalı da yazabilirdik. Biz sadece olumsuz yaparız. Yani yapılmaması gereken bir şeyi yaptıkları için biz onu yapmamalı desek, should not desek zaten tavsiyeyi otomatik olarak vermiş oluruz. Yeni bir kelimeyle, kalıpla da gelmemize gerek yok. Ki aslında yani yeni kalıplar, cümleler, kelimeler oluşturmamız daha iyi ama sınav icabı hızlı olmak adına, pratik olmak adına doğrudan olumsuza çevirebiliriz. She should not drive to work. İşe arabayla sürerek gitmemeli. Ya da ne yapmalı şeklinde de bir tavsiye ekleyebiliriz. She should go to work by foot. Yürüyerek, yani ayaklarıyla yürüyerek işe gitmeli şeklinde cümle yazdım. By aracılığıyla olarak kullanılıyor. Foot ayak aracılığıyla, yani yürümeyi kastediyor orada. Ya da she should walk to work. Ya da işe kadar yürümeli şeklinde alternatif de olabilir. Lily always throws all the rubbish into the same bin. Her zaman same bin, yani aynı çöp kutusuna, tenekesine atıyormuş. Ben bunu hemen ne yaparım? Olumsuz yaparım. Lily should not throw the rubbish into the same bin Aynı kutuya atmamalı, aynı çöp tenekesine atmamalı bütün çöpleri. Çünkü paper, kağıt, glass, cam, electronic devices, elektronik aletler gibi ayrışım yapması gerekiyor, değil mi? Ayrışım yapması gerektiğini ise ikinci cümlemde kuruyorum. She should separate her garbage before throwing. Atmadan önce separate, yani bir ayrıştırım, bölme yapması lazım. Çöpleri arasında kategorize etmesi lazım, değil mi? She should categorize de diyebiliriz aslında. Tim never unplugs the, asla fişini çekmezmiş, the electrical devices when he doesn't use them. Kullanmadığında hiç fişini çekmiyormuş. Diyelim ki Tim should unplug, yani fişini çekmeli, electrical devices when he doesn't use them. Onları kullanmadığında fişini çekmeli şeklinde cevap verdim. Aslında yukarıdakinin tamamen aynısı. Asla yapmaz ki yapılması gereken bir şey. O zaman yapmalı şeklinde cevapladık. Bol bol kelime tekrarı, cümle egzersizleri, kendi diyaloglarınızı, sorularınızı oluşturup kendinize göre örnek cümleler oluşturup hazırlanmayı, çalışmayı unutmuyorsunuz. Sınavlarınızda bol başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu şekilde sınav çözüm örnek soru kitapçıklarında sonlandırmış olduk, bulunduk.